Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Ergen. Bugün dijital servet oluşturarak nasıl ücretsiz bir şekilde reklam verebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Bunun iki yolu vardır. Öncelikle Facebook ve Instagram billboard gibidir. İnsanların dikkatlerini, attention'larını topladığımız yerdir. İnsanların dikkatini topladıktan sonra bunu paraya dönüştürebiliriz. Yani dolar, euro, altın değil aslında. Öncelikle bizim için en değerli şey dikkat çekmektir. Bunu paraya dönüştürebiliriz kısacası. Daha az maliyet, daha çok kar elde edebiliriz. Birinci yolumuz dataları doğru kullanarak doğru bir şekilde reklam yaptığımızda kısa sürede daha çok satış yapabiliriz. Yani birinci yolumuzda bahsettiğimiz şey şudur. Yani Facebook ve Instagram bize bu dataları ücretsiz bir şekilde verebiliyor. Ve ikinci yolumuz da lead magnet. Yani insanların bilgilerini kendimiz topladığımız yoldur. Yani paylaşımlarımızın altına bıraktığımız formlar sayesinde isim, soyisim, e-mail adresleri ve telefon numaralarını topladığımız kişilerin listesine oluşturduktan sonra direkt bu kişilere ücretsiz bir şekilde reklam çıkabiliriz. Veya daha az maliyet, daha çok satış yapabiliriz. Bu sistemi kurduktan sonra, yani dijital serveti oluşturduktan sonra bu sistem bizim için daha sonra çalışmaya devam ediyor. Ve biz tek yapmamız gereken takip etmek ve düzenli bir şekilde büyümesini sağlamaktır. Detaylı bilgi için bana mesaj atmanız ve aramanız yeterlidir. Bu videoyu beğenerek arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize göndermeyi unutmayınız.